HAK-İŞ Başkanı Mahmut Arslan bizimle. Mahmut Bey, hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi özellikle Çalışma Bakanı Zümrüt Zehra Selçuk'la bir toplantı yapılmıştı telekonferans yöntemiyle. Toplantıya katılanlardan biri de sizdiniz.
Evet.
Neler konuşuldu, neler ön plana çıkarıldı? Kısa çalışma ödeneğine dair beklentilerinizi dile getirdiniz mi?
Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, biz çalışma hayatı buluşmaları diye bir gelenek başlattık Sayın Bakan'la birlikte. İlkini geçen yıl Ekim ayında gerçekleştirmiştik. Daha sonra ikişer aylık dönemlerle bunu yapacaktık. Ancak salgın nedeniyle maalesef bunu gecikmeli olarak yapabildik. Katılım son derece iyiydi. İşçi, işveren, özel sektör, TOBB, MÜSİAD ve ASKON da dahil HAK-İŞ birlikte ciddi bir toplantı gerçekleştirdik. Tabii gündem çalışma hayatına, kovid on dokuz salgınının çalışma hayatına etkileri idi. Akademisyenler, aynı zamanda Sağlık Bakanı, Bakan Yardımcımız ve diğer sorumlular, yetkililerle birlikte ciddi bir katılım sağlandı. Tabii gündem birinci derecede Covid'in etkilerinin ülkemizde ve dünyadaki karşılaştırmalarını önce yaptık. Türkiye gerçekten bu konuda başarılı bir sınav verdiği konusunda genel bir ortak kanaat oluştu. Neler yapılabilir konusunda işçi kesimi olarak bizim öncelikli taleplerimizden bir tanesi özellikle Covid salgınına yakalanan çalışanların meslek hastalığı veya iş kazası sayılması konusunda ciddi bir tartışma konusu oldu. Hem akademisyenler hem işverenler hem de biz. Dünyadaki aynı zamanda biz İTUK'un da başkan yardımcısı, Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu'nun başkan yardımcısıyım. Orada da bu bütün dünyada tartışılıyor. Covid salgınına yakalanmış çalışanların e, meslek hastalığına yakalanmış sayılması konusunda tartışmalar var. Türkiye'de de bu tartışmalar devam ediyor. Daha önceden domuz gribiyle ilgili verilmiş bir yargı kararı var ancak mevzuatımızda düzenleme yapılmadığı için bu konu tartışmalı bir konu. Şu anda çalışanların gerçekten hem sağlık çalışanların hem de diğer çalışanların bu konuda işçiler açısından sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Bunu öncelikli gündeme getirdik. İşçi çıkarma yasağını son derece olumlu buluyoruz. Ancak işçi çıkarma yasağının devam ettiği dönemde ücretsiz izin uygulamalarının sadece kısa çalışma ödeneği alamayan çalışanlar için uygulanmasını veya kısa çalışma ödeneği de dahil Özellikle ücretsizle çıkarılan işçilerin e, ücretlerinin biraz artırılması e, talebimiz vardı. Kısa çalışma ödeneğinin sektörlere göre e, belki yılın sonuna kadar belli sektörlerde devam etmesini, kısa çalışma ödeneğinden çıkıp normal çalışma düzenine geçmek isteyen işverenlere de bir kısım kolaylıklar sağlanmasını, bazı teşviklerin verilmesini e, ifade ettik. Yine özellikle sosyal diyaloğun bu tür dönemlerde son derece önemli olduğunu, Çalışma Bakanımız gerçekten Zehra Hanım bu konuda son derece gayretli, çaba sarf eden bir arkadaşımız, bir bakanımız. Her fırsatta bir araya gelme imkanımız vardı. Her sorunu konuştuk, her konuyu tartıştık. Evet, her mesele bizim talep ettiğimiz gibi gerçekleşmiyor. Ama bunları müzakere etmek, masada kalmak, tartışmaya katılmak ve burada en doğrusunu bulma çabası gerçekten çok değerli, çok kıymetliydi. Biz bu alanda hem PİS'le, Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu'yla hem hükümetle birlikte üçlü yaptığımız çalışmalarda son derece başarılı olduk. Örneğin kısa çalışma ödeneğinden yararlanma şartları esnetildi, daha da esnetilmesini talep ettik. Yine bu süreçte denetimler bir kenara konuldu, bütün talepler karşılandı. Bunlar hep aslında birlikte çalışarak oluşturduğumuz hususlardı. Bundan sonra da bunun devam etmesini arzu ediyoruz. Ekonomik e, çarkların e, devam etmesi ama aynı zamanda salgınla mücadelede e, daha titiz davranılması, iş yerlerinde iş sağlığı iş güvenliği komitelerinin bu konuda tedbirler aldığını biliyoruz. Onun için e, Gözde Hanım, örgütlendiğimiz yerlerde biz salgınla çok ciddi başarılı mücadele yaptık ama örgütlü olmadığımız yerlerde maalesef bu konuda sorunlar yaşarız.
Peki. Peki.
Onun altını çizdik. Hasılı son derece başarılı, verimli ve tarafların bir arada olduğu güzel bir toplantıydı. Ben bu sizin aracılığınızla Sayın Bakan'a ve bütün katılımcılara teşekkür ediyorum.
Peki Mahmut Bey. Biz de size teşekkür ederiz.